5 Euroleague zaferi. Sadece basketbola bakışımı değil, hayatımı değiştirdi. Zeljko Obradovic ile Avrupa basketbolunun güç merkezlerinden birine dönüşen Fenerbahçe, efsanenin çizdiği rotaya yol arkadaşıyla devam edecek. Panathinaikos'ta 13 yılda yarattıkları mirasın ardından baş antrenörlük serüvenine atılan Dimitris Itoudis, CSKA Moskova'da tek başına da başarıya ulaşabileceğini ispatladı.
CSKA Moscow are the 2019 EuroLeague champions.
Zirvedeki rakipleri kadar parlak bir oyunculuk geçmişi bulunmayan Yunan çalıştırıcının kariyeri bir adanmışlık hikayesi. 1970'te Trikala kentinde çiftçi bir ailede dünyaya gelen Itoudis'in ilk aşkı futbol. 13 yaşındaki oyuncusunu uzun saçlı futbolcu olmaz diyerek kadro dışı bırakan Dimitris'in antrenörü ona bir kapıyı kapatırken bir yenisini açtı. Okul takımının basketbol koçu Pavlos Parisopros'un hediye ettiği basketbol tekniği kitabı Itoudis'in ilham kaynağı oluyor. Sayfalarda gördüğü çizimlerle parkeye bench'ten bakmaya başlayan Dimitris, mahallesindeki çocukları çalıştırdı. Yaşam setini çizen Itoudis'in önündeki ilk engelse annesiydi. 17 yaşında basketbol kültürünün özünü keşfetmek için Yugoslavya'ya gitme kararı aldığında Balkanlardaki siyasi karışıklıktan endişelenen anne Itoudis bu planı onaylamadı. Ailesi yüzünden çiftçiliği bırakıp buziki ustası olamayan babası bu senaryoyu bildiği için eşini ikna etti ve Itoudis 1987'de Zagreb Üniversitesi'nde antrenörlük eğitimine başladı. Bu benim rüyam diyerek gittiği Yugoslavya'da 2 sene Zagreb'in genç takımını çalıştırdı. 1991'de başlayan savaş sırasında sürdüğü arabanın 50 metre yanına düşen bombayı annesine asla söyleyemedi. 1992'de A takıma yükseldi ve bana hataların çok değerli, başarının geçici olduğunu öğretti dediği Boško Bozić'in yardımcısı olarak başladı. Itoudis'in kariyerindeki büyük buluşmaysa 1992 Noel'inde gerçekleşti. Turnuva için gittikleri Amsterdam'da Zagreb Üniversitesi'ndeki hocası Dušan Ivkovic'in davetiyle Joventut Badalona baş antrenörü Zeljko Obradovic ile bir yemekte buluştu. Tanıştığı genç antrenörün fikirlerinden etkilenen Obradovic 7 sene sonra Panathinaikos'a imza atarken Itoudis'i de davet etti.
Teklifi yoğun bakımdaki babasının yanında alan Itoudis, apar topar Atina'daki Panorama Otel'e gitti. Dönüşte babasına Panathinaikos'ta çalışacağım dedi. Sadece basketbola bakışımı değil, hayatımı değiştirdi dediği Obradovic'le 13 senede 23 kupa kazanan Itoudis, bu süreçte 3 Euroleague takımının baş antrenörlük teklifini reddetti. Zeljko'ya asistanlık yapmadım, o ilişkimizi her zaman bir ortaklık olarak gördü dediği ustasıyla Bodiroga, Rebraca, Middleton, Diamantidis, Spanoulis, Jasikevicius, Batiste ve Alvertis gibi yıldızları yönetti. 5 Euroleague zaferiyle Avrupa basketboluna önemli bir miras bırakan bu ortaklık 13 yılda ayrılmaz bir dostluğa dönüştü. Obradovic, Itoudis'in kızı Alexandra'nın vaftiz babası oldu. OAKa'yı basketbolun en parlak sahnesine çeviren ikili 2012'de Panathinaikos'a veda etti. Yolları bu kez rakip olarak kesişecekti. Euroleague'in sitesinde teknik analiz yaptığı bir senenin ardından en sevdiği tatil mekanı Rodos'a giden Itoudis, Obradovic'i aradı. Banvit'in 3 senelik projesini kabul ettiğini söyleyen Itoudis'in aldığı cevap, Obradovic'in de Fenerbahçe ile anlaşmasıydı. İkili birbirine ilk kez Bandırma'da rakip olurken gülen taraf Itoudis'ti. Destansı bir sezon geçirdiği Banvit'te Fenerbahçe ve Anadolu Efes'i ikişer maçta yenerek normal sezonu zirvede tamamladı. 30 maçta sadece 2 yenilgi alan Yunan başantrenör 15 yıl sonra playoff'a lider giren ilk Anadolu takımı oldu. Itoudis'in bu başarısı ona Euroleague'de şampiyonluk mücadelesinin kapısını açtı. Ettore Messina ile aradığını bulamayan CSKA Moskova 6 yıllık şampiyonluk hasretine son vermek için Itoudis'e gitti. Teodosic, Hines ve Weems gibi yıldızların olduğu takıma Nando De Colo'yu transfer etti. İlk Final Four'u iyi geçmedi. Olympiakos karşısında son 4 dakikaya 9 sayı önde giren CSKA, Spanoulis'e engel olamayınca kazanan Yunan ekibi oldu. Euroleague'in en yüksek bütçeli takımındaki ilk sezonunda 4. olan Itoudis, hedefine ulaşmak için bir yıl sonra hayatının derbisine çıktı. Cory Higgins'le güçlendirdiği kadrosuyla normal sezonu lider bitirdikten sonra Final Four'daki şampiyonluk maçındaki rakibi Obradoviç'le ilk finalini oynayan Fenerbahçe'ydi. Tarihe geçen finalde Itoudis'in takımı unutulmaz bir geri dönüş hikayesinin kaybedeni olmaktan Hryapa'nın tiplemesiyle kurtuldu. 20 sayıdan dönen Fenerbahçe bitime 1.9 saniye kala yediği sayıyla uzayan maçı 101-96 kaybetti. İlk Euroleague finalinde ustasını deviren Itoudis ona bu başarısından asla bahsedemedi.
Zeljko ile kazandığım finali asla konuşmadık. Belki bir gece bunun için uygun bir masa hazırlamalıyım dedi. Şampiyonluğun ardından CSKA Moskova yatırımlarını artırdı ama hayal ettikleri seri gelmedi. Üst üste iki sezon Final Four'da şampiyonluk maçını göremeyen Rus devinde eleştiri okları Itoudis'in üzerindeydi. Kaybetmek sadece gelişime giden yolu bulmak için bir fırsattır diyerek pes etmedi. Normal sezonu ikinci bitirdiği 2019 Final Four'unda tek çıkış yolu şampiyonluktu. De Colo, Rodriguez, Higgins, Clyburn, Hackett ve Hines gibi yıldızlardan oluşan kadrosuyla Real Madrid'i yendi. Finaldeki rakip Ergin Ataman'la ilk finalini oynayan Anadolu Efes'ti. 91-83 kazandığı maçtan sonra başkan Andrei Vatutin'le sahanın ortasında sarılarak ağladı.
We are EuroLeague champions.
Pandemi sebebiyle yarım kalan sezonun ardından 2021'i üçüncülükle tamamlayan itoudis, 2022'de de Ukrayna Savaşı sebebiyle Rus takımlarının men edilmesinin ardından sezon sonunu göremedi. Eurobasket 2022 ve 2023 Dünya Kupası için Yunanistan milli takımının başına geçen itoudis, 2 Euroleague, 6 Rusya Ligi ve 6 VTB Birleşik Lig şampiyonluğu kazandığı CSKA Moskova'ya veda etti. Yunan baş antrenörün yeni hedefi iki kez yılın koçu seçildiği Euroleague'de Fenerbahçe'yi yeniden Final Four'un vazgeçilmezine dönüştürmek. 5 Euroleague zaferi. Sadece basketbola bakışımı değil, hayatımı değişti. 30 maçta sadece 2 yenilgi.